Oy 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 oy. Cücüler. Hadi bakalım sizi bir çıkaralım ha. Bak bak bak. Naza bak bak. Tamam tamam. Kızmayın lan. Tamam size de hayırlı cumalar. Geliyorum dur. Hmm. Bak bak bak. Hmm. Hmm. Bak bak. Hemen hazıra gidin ha. Oy susamışlar lan. Şöyle sular da var değil mi? Ayıptır sorması, içeride suyu niye içmiyorsunuz da? Hayriye sen ne arıyorsun? Hayırdır? Hayriye. Gel kızım gel. Gel gel. Gel bakayım gel. Gel gel. Gel hele gel gel gel. Arkadaşlar bu benim Jessica. Kız. Kuzum. Kucuk. Kuzum. Kuzum. Ha hadi gel. Aha. Arkadaşlar yumurta. Bir tane yumurta bıraktı ortada. Acilen hemen. Şuna bak. Bir tane yumurta bırakmış hemen. Hem de şeye. Suluğun oraya. Naylon naylon.
Vallahi acı biber yiyorlar şu anda. Acı biberi. Suya ıslamıştım biliyor musun? Bak. Vallahi acı biber yiyor, resmen yiyorlar abi. Bana mısın demiyor ha. Dokunmayın çocuklarıma.
Bu sandalyeleri böyle sıralayalım.
Hı. Şuradaki çıkar mı acaba?
O ters.
Derya gidin ben bir cüz okuyayım da.
Tamam.
Olmaz mı?
Tamam. Sen koy orada. Sen koy dedim.
Tam abdest alayım Derya ben abi. Bu.
Ya da çatlattım.
Önemli değil.
Olsun, bir biraz süre kullanırız.
Ne yaparım?
Evet, bir müddet daha idare eder.
Hallederim burayı.
Sonra başka alırız.
Üstüne oturmadığın sürece.
Dur bakayım bir.
Ha.
Yok yok, yeter, bu sağlam.
Bir çay içilse yeter yani.
Heh, yeter, tamam oldu. Hadi al sen eşyalarını. <laughs> Yüz tane de vida getirdi.
Çay bu beyazı mı kullanacağız? Ne bu?
Ne ya?
Bu duracak mı bunun tepesinde böyle? Dursun mu?
Yok hayır olmaz.
Götür götür.
Dursun mu durmasın mı?
Götür.
Sen söyle bunu.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Sağ olsun arkadaşımız geldi yine. Bu sefer kap getirmiş. Her şey için ayrı kaplar kullanalım dedi. Paketlerde hem iyi olmuyor hem dağınık duruyor dedi. Aradığınızı kolay bulursunuz diye. Sait'e kolaylık olsun.
Sait abinin işi hafiflesin.
Çünkü parça parça paketler var.
Sağ olsunlar erzak getirmişlerdi. Onları düzenleyeceğiz.
Tamam, silinmiş. Şimdi bak bu da Derya bir akşam geleceğim, mısır patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak bunu da açmış.
Evet, Sait açar yani.
Sait abi sağ olsun hepsini yarım yarım.
Tez canlı. Eline ne geçerse onu açıyor.
Hmm.
Açık olanı aramak istemiyor.
Ben şeyi <laughs> buraya koymuşum. Tülü şöyle çekeyim. Benim de
Evi, evi gösteren tül gerçekten. Çok güzel oluyor.
ne kadar fark ediyor değil mi?
Tül ve hep e, halı.
Evet.
Perdeyle halı yani.
Oraya da sonra böyle bunun gibi bir tane başka bir şey.
Evet. Bunun gibi olsa güzel olur.
Hı hı.
Bu halılar kaymıyor bir de.
Evet, çok diyorum ya hani ben söyledim o zaman şeye.
Hı.
Arkadaşa sağ olsun çok o da yardımcı oldu.
Evet.
O arkadaşın da üç tane kızı var.
Allah bağışlasın.
İki taneydi, üçüncü de kızı oldu. Ben de isterdim yani bir kızım olsun.
Heh.
Ama olmadı.
Sen de gelin alırsın, kız sayarsın.
Belki torunlarım hep kız olur.
Evet.
Hı, bir de o var. Yine buralara asparagus sıkacağız. Şu an olmadı en son sileriz. Kronikleri bir şey yapmayayım. Bir alayım şeyi.
Gerçekten güzelmiş diyor. Masaya sıktı onu.
Çok güzel silindi değil mi?
Ha.
Böyle de çıkıyor ama cifleyince onunla daha çabucak çıkıyor. Hemen çıkıyor. Bir sürü. Gerçi Sait abi bir oyun hamur yoğurur. Şuradan bak. Şurada şey takarız tekrardan. Bu da kırmızı mercimek. Bunların hepsini bir kutuya onu koyacağız. Önce bak şimdi. Çilek reçeli. Acı biber sos. Dur elime bir tane bez alayım. Kapakları tozlanmış. Silerek kaldırayım.
Şimdi bu ne dolabı düzeni oluyor?
Erzak dolabı.
He, tamam.
Zerdeçal biberiye diyor. Onu bu Ali kargo gelmişti. Açmıştık, hatırlıyorsun.
Oradan mı çıkmıştı? Ee, ne nasıl kullanılıyor acaba?
Hani Sait abi. Hiç bilmiyorum. Zerdeçal biberiye diyor.
İkisinin karışımı demek ki.
Ama hayır, ama bu salça.
He, he, aynen.
Salça bu. Bu üzerinde şey varmıştı.
O kaba koymuş herhalde.
Hmm. Bu da salça.
Yani oruç olmadığı zaman ona iyice bir tadına bakmak lazım.
Evet, değil mi? Tadına bakaraktan. Bu memleketten mi gelmişti? Bu pul biber.
Öyledir herhalde. Şey, Hatice abla görümcem. O pul biber gönderiyor ya. Çok güzel onun pul biberi.
Bence bu güzeldir mesela. Bak bunu akşam yemek yanında yiyebilirsiniz.
Soğuk sos mu?
Evet, hı hı, biberli. İçinde e, dereotu, sarımsak falan da var.
O arkadaşın işte o gün soğuk sos göndermişti, değil mi?
Kübra.
Patlıcanlı, sarımsaklı falan.
Hı hı, Kübra.
Çok hoşumuza gitti.
Çok güzel. Bak bu da domates, bu da kahvaltılık sos. Bana bilirsiniz sahurda falan. Acı mı değil mi tabii onu bilmiyorum. Kim getirdi. Şimdi onları tekrar aşağıya dizeriz.
Yani şimdi açılmış paketler kavanozla yukarıda, açılmamışlar aşağıda olacak, öyle mi?
Hı. Hmm.
Yazınla bir şey, beynini susturuyormuş.
Çünkü bozulur. Buna da bastıracak korkuyorum. Sehpanı kıracağım bastonla.
Ee,
Şurada kavanozda bulgur var mıydı?
hangisi daha sağlıklı?
Ne olarak?
Yani paketinde kalması mı, kabında kalması mı?
Şimdi kapta daha, kapta kullan şimdi daha sağlıklı. Paketli derken onları açmayacağız zaten. Kullanacağımız kadarını açalım. Şimdi şey çok fazla olur. Bulgur. O yüzden küçük kaba koyalım. Başka bulgur yok.
Biz atalım mı açık?
Ha, atalım evet. O tuz şu tuzdan. Nasıl olsa bunlar hep tuzlu.
Bazıları da üstüne defne yaprağı koyuyor değil mi?
Aa evet. Defne yaprağı da iyi oluyor şey için.
Yeter herhalde ya.
Zaten şey olmaz. E, tuzun bir zararı olmaz. Tuzlu yemek.
Yıkayınca zaten yıkıyoruz ya.
Hı.
Bir, bir karışsın şöyle.
Şimdi aferin.
Tamam bak hem buradan ben Sait abi göstereceğim. Buradan böyle.
Hmm.
Onun için pratik olacak kullanırken. Şu masanın tepesini de silelim. Şimdi
Suyu olmasın da.
şunu boşalt.
Hesaplaman güzel.
He?
Hesaplaman güzel.
Evet, göz kararı değil mi? Neyin nesi olacak az çok.
Hmm.
Bak e, bu da nane, bu da nane. Niye fark ediyor biliyor musun?
Hmm.
Bu gölgede kurumuş, bu güneşte kurumuş. Gölgede kuruyanın rengi daha yeşil oluyor. Güneşte kuruyanın rengi güneş alıyor.
Hmm. Gölgede kuruyan daha güzel oluyor değil mi?
Hı hı.
Selamünaleyküm, hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Bak.
Hu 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 hu. Gım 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 geliyor.
Alalım mı?
Ha.
Tamam. Kim geldi?
Diyorum masada yemek beklemesi sevap. Oruçuz ya.
Ha. Ben bu ekmekleri süper yerim var ya.
Hmm.
Bayıla bayıla.
Köfte yiyeceğiz onunla. Isıtıp da. Açık masada şöyle çek de.
Hmm, dur. Köfte mi yiyeceğim bundan?
Aha.
Kim yapmış bunu?
Onlar.
Nasıl yapmış lan böyle?
Yufka ekmek işte.
Yemem bugün. Dün teraviye gidemedim, kaçırdım teraviye.
La havle ve la kuvvete.
Bana ne ya?
Tamam sen yeme ben yiyeceğim, söylenme.
Söylemiyorum. Sadece
Ha.
güzelmiş ya sonra. Koyak mı şuraya? Masa sıcak.
Ha?
Masa sonra. Sıcak sıcak yiyorlar.
Tamam.
En fazla patlar patlar.
Aba.
Yok yok.
Ya patlar matlar ya.
Patlamaz. Patlamaz. Sekiz binin bin peygamberi. Aha senin salata.
Hmm.
Al şekerim.
Böyle.
Ha.
De böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel yemeklerim var. Bulgur pilavı, cacık, salata, yufka ekmek, şehriye çorbası ve köfte. Patatesli köfte. Onu da koyalım böyle. Sen de git tavukları kapat. Bir de ben varım, ben de göster.
Sen de mi varsın? Sen de lokum mu oluyorsun?
Hayırlı iftarlar.
Sağ ol canım benim.
Hadi yakalanmayalım yine. Top patlar şimdi.
Burada o da mı duruyor, bu da mı duruyor?
Aa, suyumuz yok. Suyumuzu getir.
Aha bu.
Hadi. Şu çocukları bırakayım da geleyim.
Tamam.
Dua et ben geliyorum.
Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yiyebilirsin, yiyebilirsin.
Yalancı. Daha var.
Ben karışmam. Bu ne eyvallah oğlum lan. Bu hasta olur, Allah göstermez. He. Hatun.
Efendim.
Bu hasta olur ablası.
Tamam.
Bak.
Aha. Hadi gel, ezan okunuyor.
Bu gitmeye bir şey hasta olur.
Evet.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Et puanı geliyor.
Allah'ım.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım sana inandık, sana sığındık. Senin rızan için oruç tuttuk. Ve senin verdiğin nimetlerle orucumuzu açıyoruz. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık, afiyete. Rabbim sen bizi affeyle, rahmetinle muamele eyle. Bizleri doğru yoldan ayırma, helal yiyip helal içmeyi nasip eyle. Bizi insanlarla karşılaştır.
Amin. Amin.
Allah'ım bize hayırlı kapılar aç.
Amin.
Allah'ım bize şifa ihsan eyle.
Amin.
Şifayı ancak sen verirsin. Allah'ım bize sağlık, afiyet ver. Evimize dirlik, birlik, beraberlik, huzur, mutluluk ihsan eyle.
Amin.
Allah'ım ümmet-i Muhammed'e yardım eyle. Mazlum Müslüman ülkelerine yardım eyle. Allah'ım Filistin'e, Gazze'ye, Arakan'a, Myanmar'a yardım eyle. Allah'ım bizleri doğru yoldan ayırma.
<laughs> Gene kaybettim.
Ne oldu?
Dua et sen işine bak. Bir dua edelim mi?
Estağfirullah el-azim. Estağfirullah el-azim ellezî la ilahe illa huve etûbü ileyh. Allah'ım verdiğin nimetlere şükürler olsun. Allah'ım sen iyi insanların sayısını artır. Sağ olsun iyi insanlar bize gene rızkımız geldi elhamdülillah. Allah'ım onlara daha çok versin.
Amin.
Bol bol versin inşallah.
Amin. Ve elhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah'ım sen onları koru ya Rabbi.
El Fatiha. Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tuz yok oğlum.
Tuzsuz içelim onu.
Ne?
İşte. Şunu şöyle.
Hı. Yok.
Elime sıkıştıracağım.
Hı.
Hmm, çok güzel olmuş.
Tuz yok ha. Güzel olmuş. Tuz da güzel olmuş. Ha.
Sait gibi çok sıcakmış. Yandım.
Hı. Oldu mu? Aha. Hı. Çok güzel. Selamun aleyküm. Hayırlı iftarlar.
Selamün aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinize olsun. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Biz yine geldik.
Arkadaşlar bir karar verdik. Şimdi iki üç günde bir video atacağız. Çünkü biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif'in içindeyiz. Biz de hatimimizi yetiştirelim. Ramazan-ı Şerif'ten sonra inşallah bayramdan sonra duruma bakarız. Derya'mın da tedavi süreci başlayacak. İnşallah hızlı bir şekilde tedavisine başlamamız lazım.
Fizik tedaviye başlayacağım.
Fazla zaman kaybetmeden önce fizik tedaviyle sonra kök hücreyle
İnşallah.
sizin de desteğinizle, sizin dualarınızla inşallah bunu da başarırız.
Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah.
Amin.
Cenab-ı Allah sizleri muhafaza eylesin. <coughs> Ramazan-ı Şerif'i ağız tadıyla tutmayı nasip eylesin. Nefsimizin şerrine uydurmasın inşallah. Nefsimizin şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
Dedikodudan, kinden, nefretten, kibirden muhafaza eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah evlerimize huzur, mutluluk ihsan eylesin. Rabbim alakalarına helal yemeği cümlemize nasip eylesin.
Amin.
İşlerinize Allah kolaylık ihsan eylesin. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine. Biliyorum Ramazan-ı Şerif'te biraz çalışanlar için zor oluyor ama Cenab-ı Allah mükafatını fazlasıyla verecek inşallah. Rabbim işinizde kolaylık ihsan eylesin.
Amin.
Hayırlı işler, hayırlı rızıklar, bol bereketli rızıklar nasip eylesin helalinden.
Amin.
Rabbim hastalarımıza şifa versin. Dertlerimize deva, borçlarımıza deva nasip eylesin. Hastane kardeş, hastane köşesinde şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Dün ben bir arkadaşımla konuştum. O da bayağı bir hastalık atlatmış.
Rahatsız.
Sonra, sonradan haberimiz oldu ama kardeşime buradan Rabbim Şafi ismine şifa diliyorum.
Amin.
Celal kardeşim kendine iyi bak. Rabbim seni her türlü tehlikeden korusun.
Amin.
Ümmeti Muhammed korusun.
Amin.
Bütün hastane köşesinde şifa bekleyen bütün kardeşlerimize Rabbim Şafi ismine şifa nasip eylesin.
Amin.
Bir kardeşimiz e, çocuğu beyin kanaması geçirmiş. Rabbim tez zamanda Şafi ismine şifasını bulsun.
Amin.
Duamız onunladır. Dua ediyoruz. Bizim dualarımız hep sizinle beraberdir. Dertlerimize deva olsun. Borçlarımızı ödeme kolaylığı ihsan eylesin. Tez zamanda ödeme borçlarımız varsa tez zamanda borçlarımızı bitirip bir daha o pis kötü şeye, faize, borca düşmemek, düşmemek için düşürme, Cenab-ı Allah düşürmesin inşallah.
Amin. Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eylesin, mekanlarını cennet, kabirlerini nur eylesin.
Amin.
Cenab-ı Allah şu mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine ölmüşlerimizin mekanlarını, kabirlerini nur eylesin, cennet bahçesine çevirsin inşallah. Günahlarını bağışlasın.
Amin.
Kimisinin annesi, kimisinin babası, kimisinin kardeşleri, kimisi mezarına dahi gidemiyor, uzaklardadır. Cenab-ı Allah biz buradan da olsa, uzak da olsak dua ediyoruz ölmüşlerimize. Cenab-ı Allah ölmüş, cümle ölmüşlerimizin ruhlarını şad etsin.
Amin.
Kabirlerini cennet bahçesine çevirsin inşallah.
Amin.
İnşallah sevgililer sevgilisi, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa'yı rüyamızda görmeyi cümlemize nasip eylesin.
Gurbetçi kardeşlerimiz var. Rabbim onları korusun. İşlerinde kolaylık ihsan eylesin.
Amin.
Vatanından, milletinden, ülkesinden, sevdiklerinden binlerce kilometre uzakta. Rabbim onları muhafaza eylesin. Her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin.
Amin. Amin.
Şu anda dünyanın dört köşesinde Müslüman din kardeşlerimiz var, zulüm altında olan. Rabbim onlara serinlik ihsan eylesin. Şu mübarek Ramazan ayını onlara hayırlı, hayırlı, huzurlu eylesin, bereketli eylesin inşallah.
Amin.
Allah'ın rahmeti, bereketi onların üzerine olsun.
Allah onları zulümden kurtarsın.
Amin. İlk kıblemiz olan Mescid-i Aksa inşallah cümlemiz orada namaz kılmayı cümlemize nasip eylesin Rabbül Alemin.
Amin.
İlla ki bir gün Cenab-ı Allah nurunu tamamlayacaktır.
Amin.
İnşallah o günlerde görmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Ramazanınız hayırlara vesile olsun inşallah. Cenab-ı Allah şu mübarek Ramazan-ı Şerif'i cümlemize hayırlı eylesin. Nice Ramazanlara çıkmayı, nice üç aylara çıkmayı, nice bir beraber oruç tutup iftarda buluşmayı cümlemize nasip eylesin inşallah.
Amin. Rabbim tekrarına kavuştursun.
Tekrarına kavuşturun. Nice Ramazanlara inşallah.
Amin. Hayırlı huzurla.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar olsun. Hayırlı sahurlarınız olsun. Geceniz, akşamınız nurlu olsun. Teravihiniz bereketli olsun. Rabbime emanet ediyorum. Esselamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Ve aleykümselam.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazanlar.